Merhaba, ben Eczacı Adile Özdağ. Sağlık konusunda en ön saflarda çalışanlardan biri olan biz eczacıların görevlerinin ne kadar hassas olduğunu biliyorsunuz. Bizler işimizi yaparken bir yandan da sağlıkla ilgili hastalarımızın ya da yakınlarının sorunlarına yanıt vermeye ve sağlık bilincini arttırmaya çalışıyoruz. Bayer'in desteği ve Ipsos araştırma şirketinin gayretleriyle çok yakın bir zamanda önemli bir çalışma yapıldı. Türkiye Sağlık Okuryazarlığı Araştırması. Sağlık okuryazarlığı da nedir diyecek olursanız, bireylerin kendilerinin ve yakınlarının sağlığıyla ilgili doğru bilgiler ışığında doğru kararlar verebilmesidir. Bu araştırmanın sonuçlarını inceledim. Halkımızın yüzde altmışı sağlıkla ilgili bilgileri internet ya da sosyal medyadan aldığını belirtmiş. Sağlık profesyonelleri olarak bizler bu konuya tereddütle yaklaşıyoruz. Bu nedenle sağlığınıza ilişkin konularda mutlaka hekiminize ve eczacınıza danışarak hareket etmenizi öneriyoruz. İnternette yazılan ya da sosyal medyada paylaşılanlara göre tedavi planlaması yapmamalısınız. Bu araştırmadan çıkan diğer önemli bir sonuç ise düzenli ilaç kullananların yarısının ilaçları için gerekli sağlık kuruluşu takiplerini yaptırmadıkları bilgisi. Biz eczacılar bu konuda hastalarımızı bilgilendiriyoruz. Sizler de tedavi takiplerinizi ve kontrollerinizi aksatmamak için hekiminize ve eczacınıza danışın. Unutmayın, kullandığınız ilaçların ne işe yaradığını ve diğer ilaçlarla olan etkileşimleri gibi aklınıza takılan soruları eczacınıza danışarak öğrenebilirsiniz. İnanıyorum ki sağlık okuryazarlığı konusunun üzerine ne kadar çok gidersek, bu konuda ne kadar çok çaba sarf edersek toplum olarak o kadar sağlıklı oluruz. yirmi iki Ekim Sağlık Okuryazarlığı Günü Bayer tarafından bu önemli konuya dikkat çekmek için gerçekleştiriliyor. Biliyoruz ki sağlıklı bilgi sağlıklı hayattır. Sizler de sağlık okuryazarlığı düzeyinizi artırabilmek için üç yüz altmış beş gün nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Herkese bol bol sağlıklı günler dilerim.